Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Hayrat Elif Ba derslerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. yirmi üçüncü derse geldik değerli arkadaşlar. yirmi üçüncü dersimizin konusu med ve kasır. Med nedir? Kasır nedir? Bunları bir açıklayalım değerli arkadaşlar. Med üzerindeki harfi bir elif miktarı uzatarak okutur. Bir elif miktarı uzatarak okut-, okutmak ne demektir arkadaşlar? Mesela A'yı A, orada iki tane A varmış gibi okumaktır. Buna bir elif miktarı uzatmak denir değerli arkadaşlar. Evet, bakınız şurada harflerin altında med yazıldığı zaman biz bu harfin sesini bir elif miktarı uzatarak okuruz değerli arkadaşlar. Peki kasır nedir? Üzerindeki harfi mutlaka kısa okutur. Kasır kısaltmak demektir değerli arkadaşlar. Mesela bakın burada da harfin altında kasır yazıyor. Yani burada bize şunu demek istiyor. Burayı uzatmayın. Uzatmadan okuyun demek istiyor bize değerli arkadaşlar. Şimdi okumalarımızı yapalım. Bunu daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Bismillahirrahmanirrahim. Yuraune. Yuraune. Bakın niye bir elif miktarı uzattım değerli arkadaşlar? Çünkü buraya med yazıyor arkadaşlar. Evet, med yazdığı için, buraya med yazıldığı için bir elif miktarı uzatıyoruz. Utu, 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 utu. El ula, el ula, el ula. Müttekiune, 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 müttekiune. Müstehziune, müstehziune, müstehziune. Yine ne yaptım değerli arkadaşlar? Burada bir elif miktarı kadar uzattım. Neden uzattım? Çünkü buraya med yazılmış. Ene, ene. Bakın değerli arkadaşlar, normalde burası uzatılır. Neden? Çünkü burada uzatma harfi olan elif harfi bulunmakta. Fakat buranın altına kasır yazıldığı için burayı uzatmadan okumamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Ene, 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 ulaike, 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 ulaike. Bakın yine burada uzatmadan okudum. Ma'ukum, ma'ukum, ma'ukum. Âbâukum, Abâukum. Abâukum. Cezâukum. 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 Yine burada Kur'an-ı Kerim'den iki tane ayet bulunmakta. Bu iki ayette burada öğrendiğimiz şeyleri pekiştirmiş olacağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne hum yurâune. Bakın değerli arkadaşlar, burada med yazılıyor. Ellezîne hum yurâune. Ellezîne hum yurâune. Ve lâ ene âbidun mâ abedtum. Ve lâ ene âbidun mâ abedtum. Bakınız değerli arkadaşlar, burada da kasır yazılmış. Buna dikkat edelim. Uzatmadan okudum. Ve lâ ene âbidun mâ abedtum. Ellezîne hum yurâune. Ve lâ ene âbidun mâ abedtum. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde yirmi üçüncü dersimizi de bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.